Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Inter Milan taraftarları, Nerazzurro'lar coşkulu bir atmosferi yaratmayı biliyorlar. Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. 80 bin mavili siyahlıya ev sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin dışında bir şey giymek yasak gibi. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Eto'o, Andres Iniesta. Güzel bindirdi ve müdahale etmeyi başardı. İşte şu! Top boşta, vuruyor. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Sneijder, Inter isabetli paslar yapmayı başardı. Karşı atak başladı. Andres Iniesta güzel okudu. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Andres Iniesta ve pasa müdahale geldi. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Etrafında kimse yok. Şut deniyor. Gol! Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz.
Gol!
Tabii o da gerekeni yaptı.
Ha segnato al 17° minuto, numero 8.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Eto'o. Lamine Yamal. Geri ortaya yolladı. Kaleye! Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet, fark 2 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve müdahale geldi. Andres Iniesta. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Eto'o yola devam ediyor. Eto'o! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Bale. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Can sıkıcı bir durum. Lamine Yamal. Büyük şans. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Evet, sıra dışı bir performans sergiledi. Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyordum.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Yakalayabilir. Vieira. Lamine Yamal. Vieira. Sneijder. Fırsat yaratmayı başardı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Kale vuruşu kullanılacak. İlginç bir top geldi. İyi yollayamadı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Vieira kale vuruşunu yakaladı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Totti. Sneijder. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Cannavaro. Roberto Carlos. Cannavaro. Thuram.
Andres Iniesta kısa ve isabetli paslar. Biz bile hissettik. Inter kontratak yapabilir. Eto'o kaleyle karşı karşıya. Eto'o kaleciden mükemmel bir performans. Muhteşem kurtardı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Ronaldinho. Sneijder. İleriyi gördü. Vites yükseltiyor. Bitirebilir mi? Bir fırsat daha. Top ağlarda. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Signore e signori, vi ricordiamo che parcheggiare nell'area circostante lo stadio è severamente proibito.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Siete pregati di usare le apposite aree di parcheggio.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Ayağını uzatıyor. Sneijder. Andres Iniesta. Eto'o. İstediğini başaramadı. Andres Iniesta. Geçit vermiyorlar. Andres Iniesta. Güzel bindirdi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Lamine Yamal. Ronaldinho. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Ard arda enfes paslar. Eto'o! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve müdahale geliyor. Andres Iniesta. Totti. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Bana kalırsa şut için biraz uzak bir nokta.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.314 spettatori.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Totti. Andres Iniesta geçmeyi başarıyor. Değerli bir fırsat. Ronaldinho skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Sneijder. Totti. Top kalecide. İşte karşı hücum fırsatı. Sneijder kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Vieira çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Lamine Yamal. Andres Iniesta. Bale mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Harika bir pas. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Andres Iniesta. Vieira. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Lamine Yamal fırsat yaratmayı başardı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izledi.
Şuta çeviriyor. Top ağlarda.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Yakalayabilir. Bale! Kaleciden mükemmel bir performans. Totti. Andres Iniesta. Taç atışı kullanılacak. Vieira. Roberto Carlos. Andres Iniesta. Ayak koydu.
Sneijder. Önemli bir müdahale. Vieira. Ronaldinho. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pas yerini bulamadı. Oyun süresinin son 5 dakikası. Andres Iniesta. Eto'o. Eto'o. Ve müdahale geldi. Roberto Carlos. Pas yerini bulamadı.
Ci sarà un minuto di recupero.
Uzatma yalnızca bir dakika. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve bitirdi. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Signore e signori, vi informiamo che la radiocronaca
Bu durum sonuca da